Evim Yuvan Olsun projesinde binlerce kapı açıldı. Afetzede ailelerimiz de evlere yerleşmeye, yaralarını bir nebze olsun hafifletmeye başladılar. Evinizi afetzede ailelere bedelsiz tahsis ederek veya indirimli fiyatla kiraya vererek seferberliğe katılabilir, kira yardımı yaparak desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir kapı açılır, bin umut çoğalır. Detaylar evim yuvan olsun nokta org'da. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı.
Depremde evleri hasar gören zorunlu deprem sigortası poliçesi sahipleri. Alo DASK yüz yirmi beş, E-Devlet ve dask nokta gov nokta tr'den hasar ihbarı yapabilirsiniz. Depremin yaralarını sarmak için aralıksız çalışıyoruz.
Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Günün tüm gelişmelerini aktardığımız Elmas T V Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Değerli izleyenler, Zonguldak'tan Kahramanmaraş ve Hatay'a giderek enkazdan canlı kurtarmak için adeta hayatlarını ortaya koyan UMKE ekibi yaşadıklarını unutamıyor. Saatler süren çalışmada kumsal bebeğe ulaştıklarını anlatan UMKE birim sorumlusu Hülya Özoğlu, annelik içgüdüsüyle hareket ettim, bebek alacağımı söyledim, kendisiyle hala görüşüyoruz dedi. Kahramanmaraş merkezli on bir ili etkileyen asrın felaketinde yaralar sarılıyor. dört on yedide meydana gelen deprem felaketinden on üç dakika sonra haber alarak bölgeye hareket eden Zonguldak Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, Kahramanmaraş ve Hatay'daki çalışmalarını İhlas Haber Ajansı'na anlattı. Bölgeye kırk kişilik ekiple gittiklerini anlatan Zonguldak UMKE Birimi sorumlusu Hülya Özoğlu, sekiz saat sonra kurtarılan Kumsal'ı unutamıyor. on dokuz günlük süreçte Kahramanmaraş ve Hatay'da aktif görev alan Özoğlu, sağ kurtarılan Kumsal'la yaşadıklarını paylaştı. Kendisine moral vermek amacıyla bebek alacağını, parka götüreceğini söylediğini anlatan Hülya Özoğlu, annelik içgüdüsüyle hareket ettiğini söyleyerek şunları konuştu.
Bir tane eline çubuk gibi bir ilaç verdi. Aldın mı ilacı?
Sabah dört buçuk gibi zaten haberi öğrendiğimizde hemen ilk ekip olarak Hatay'a çıkış yaptık. E, Hatay'a giderken yolda Maraş'a gönderdiler bizi. Bakanlığın tar- talimatıyla hareket ediyoruz. İlk ekip beş kişilik bir ekiple ilk Maraş'a gittik. Akşam saatlerinde beş gibi Maraş'taydık. İlk Ebrar sitesi diye yıkıntının fazla olduğu bir alana görevlendirildik. Orada çalışmaya başladık. Yani tabii ki ilk gittiğimizde enkaz altında çok fazla yaralı, yardım bekleyen insan vardı. Elimizden geldiğince ulaşmaya çalıştık. İlk e, akşam üzeri saat yedi sekiz gibi Kumsal'a ulaştık. dört yaşında Kumsal. Canlı ulaştık. Kumsal'ı yaklaşık altı yedi saatlik bir müdahale sonrasında çok şükür canlı ulaşabildik Kumsal'a. Enkazın altında onu biraz motive etmek, moral olmak için konuştuk sürekli onunla.
Neler söylediniz? Ne dedi size?
Şöyle, benim de iki tane Kumsal yaşlarında çocuğum var. O yüzden e, biraz da annelik içgüdüsüyle tabii ki. Bebek alacağım, lol bebek istiyor benden, hala görüşüyoruz Kumsal'la bu arada. Lol bebek istiyor, parka götüreceğimi söyledim ona. Uzun bir süre sürdü, susamıştı, su istedi, su vermemiz mümkün değil enkaz altında, o yüzden biraz susuzluğunu gidermek için ıslak pamukla dudağını falan ıslatmıştık. Kumsal beni çok etkiledi, duygusal bir bağ oluştu aramızda. Ee, çok şükür sağ kurtardık, elini bırakmadık altı yedi saatlik bir süre içerisinde. Sonunda kurtarma ekipleri de yetişti bize. Beraber çıkarabildik Kumsal'ı çok şükür. Tabii yaklaşık bir beş günlük bir süre Maraş'ta enkazda aktif Ebrar sitesinde görev aldık. Çok fazla insana müdahale ettik, canlı. Çok şükür canlılarımız da oldu fazlaca. Çıkardığımız aileler oldu, karı kocalar, çocuklar. Yani takdir edersiniz ki o psikolojiyi atlatmak çok zor. Orada olmak da çok zor. Şu an bunları yaşamak da çok zor. Yani zorlu bir süreçti. Maraş ve Hat- Hatay'da aktif görev aldım yaklaşık on sekiz on dokuz günlük bir süre içerisinde. Ekibimle beraber gittik. kırk kişi görevlendirdik o sürede. Maraş ve Hatay'a aktif. Böyle geçti.
Zonguldak'a geri döndünüz.
Evet, Zonguldak'a Cuma günü geri döndüm.
Hatıralarla geri döndünüz. Yaşadıklarınız.
Üzüntülerle, acılarla, hatıralarla döndük. Şu anda inşallah bir daha olmaz, bir daha göstermez ama biz de yeniden hazırlıklarımızı yapıp hazır bir şekilde bekleyeceğiz.
Üçüncü büyük e, afetimdi. Bozkurt seliyle başlamış ilk afetim. Sonra Amasra Gölüzü faciasında da madene indik. Bu afet bambaşka bir şey. E, anlatılmaz yani. Orada çok farklı duygular vardı. Farklı acılar vardı. Farklı hüzünler vardı. İnsanlar hem sevinçler hem hüzünler bir arada olanlar vardı.
Canlı kurtardıklarımızdan medyada yansıyanlar var bazı şeylere. Hazal vardı mesela aslında. Ee, su vermek istediler kurtarmak ekiplerimiz. Ondan önce orada muayene ile ilgili şey söyledik. Ee, onu engellemek için. O da daha ben muayene olmadım diye bir tepkisi vardı. Bayağı bir meşhur oldu o da. Ee, sonra Soner Bey vardı. Kızıyla beraber çıkarttığımız aynı enkazdan dört tane sağ çıkarttık. Ee, anne kız, baba kız olarak. Ya sayı olarak bayağı bir sayı var yani e, etki ettiğimiz. otuz kırk saymadık. Direkt nakillerini gerçekleştirmek için uğraştık. Bir yandan e, girdiğimiz enkazlarda da yıkılma şans ihtimali vardı. Enkazların yanı başında yıkılmayan binalar vardı. Hala onlardan ses geliyordu. Onların da bir artçılarda tekrar yıkılma şansı vardı e, kurtarma ekiplerinin üzerine. E, bir aile vardı, karı koca sağlıkçı. E, bu aklıma geliyor mesela. Gece dörtte başlandı sesleri duyulduktan sonra çalışmalara. Sabah dokuz gibi çıkarttık ikisini birden. Aradan bir on beş dakika geçtiydi. Ee, sonra oranın göçtüğünü haberini aldık. Ya ucuz yırttık. Arkadaşlarımız ucuz yırttılar. İçeride UMKE'den de arkadaşlarımız vardı. İstanbul İtfaiyesi'nden de arkadaşlar vardı.
Kaç kişiydiniz?
Zaman, zamanla yarıştık yani. Tabii ben on beş gün kaldım. Ee, arkadaşlarımız biraz daha erken döndüler de e, oradan kopa, kopamıyorsun da. Biraz daha kalmak istedik. E, şu anda normal hastanelerimizde görevlerimize devam ettik.
Her çarşamba saat on dokuz otuzda Elmas T V ekranlarında yayınlanan Zonguldak'ta Neler Oluyor programı bu haftaya da damgasını vurdu. Programda Elmas T V Haber Müdürü Ergin Özkul ve Hürdüş'ün gazetesi imtiyaz sahibi Lokman Gül, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü İsmail Hakkı Özölçer'in depremzedeler için Senato'dan topladığı parayı üniversitenin vakfına aktarması hakkında konuştu.
Evet, gelelim Bülent Ecevit Üniversitesi'ne. Şimdi bir de rektöre bakalım. Bizim rektörümüze bakalım. Ya benim için yani şu madencilerin yapmış olduğu özverili çalışmadan sonra, orada kurtarmış olduğu canlardan sonra Zonguldak'ın Türkiye genelinde bu şekilde anılması bir vatandaş olarak, bir gazeteci olarak demiyorum, bir vatandaş olarak benim zoruma gitti. Yani oradaki depremzedeleri sen toplamışsın sabah kahvaltısına, yerlere oturtmuşsun, önüne plastik. Bakın o depremzedelerin hepsi evlerinde kim bilir ne tabaklardan yemek yiyorlardı. O insanlar kim bilir ne durumları vardı. Bakın fotoğraf burada. Şimdi bu depremzedeler kim bilir ne mutlu günler geçirmişlerdir evlerinde. Ne güzel kahvaltılar yapmışlardır ailecek. Şimdi onlar zaten morali bozuk, acıları yerinde, yani yüreğini hissediyorlar. Siz onları yerde oturtacaksınız. Siz de yan tarafa böyle saraylardaki gibi masayı kuracaksınız. Siz masada kahvaltı yapacaksınız. O depremzedeler yerde. Bir utanç karıştır bu. Başka bir şey demiyorum.
Yazdım aynısı benim bugün manşetim.
Evet.
Ben bunu ilk yapıldığı gün, bizim her tarafta eşimiz dostumuz var. Daha çok şeyler geliyor da yeri zamanı değil diye.
Bakın şu depremde Türkiye değil dünya tekrar Zonguldak'ın madencilerin kıymetini bildi. Madencilerin nasıl gerekli çalışmalar yaptığını ve Zonguldak'ın bir kıymeti arttı. Unutulmuş, son yirmi yirmi beş seneden beri hiç Zonguldak'ın aklı gelmeyen maden sektörü unutulmuş, ocaklar neredeyse kapatması şeyine gelmiş, özel sektörler aynı herkese öyle, buradaki iş insanları öyle, ekonomimiz şey olmuş, daralmışız. Eskiden Türkiye'nin ekonomisine katkı veren yedinci ilden bir tanesiyken şu an modern bir köy haline gelmiş bir Zonguldak şehri varken madencilerin yaptığı bu kahramanlık bütün Türkiye'de olduğu gibi dünyada da takdirle karşılandı. Ama geliyorsun şuraya bakıyorsun, bizim Zonguldak'ımızın Bülent Ecevit Üniversitesi'nin rektörü olan bir insan, bir kişi, şuna bakıyorsun, şunu gösteriyorsun, kendin sen yanında yardımcılarınla beraber, rektör yardımcılarınla, kimler öbürleri bilmiyorum, bir sürü kimselerle oturuyorsun, masada yemek yiyorsun. Ha doğru, yanlışı var, haklı doğru. Kilosu çok fazla bunların, kiloları fazla olduğu için yerde oturup bağdaş kuramadı. Ben bugün yazımda da yazdım. Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz ümmetiyle yemekte yerken veyahut da sohbet ederken bağdaş kurup oturuyordu. Siz Peygamber Efendimiz'den daha mı büyük bir insansınız siz? Siz şu yaptığınız Zonguldak'a kara bir leke yaptınız. Bütün Türkiye'ye, ulusal medyaya düşmüştür. Şuraya bak. Bir de kendisi yapıyor, kendisi bunu paylaşıyor biliyor musun? Çok büyük bir şey yaptım diye bir reklam yaptım.
Şimdi ben
Bilmiyor ki rezilliğini şey yapıyor.
şimdi e, belki şunu da değerlendirdik. Biz ilk bu haber bize geldiğinde şunu da değerlendirdik. Ya acaba dedik, rektörü dedik, yani bir kumpas da olabilir. Yani bunu sevmeyen insan şimdi düzenlemiş yapabilirdi ama şu var, ben rektörüm, gelmişim buraya, bu ne hallendirim?
Kendisi yayınlamış.
Kaldırın buraya. Kaldırın. Ya üniversitenin yeri mi yok?
Hayır, kumpa, kumpası boş ver.
Ya üniversitenin bir yeri mi yok?
Kum, kumpası boş ver. Dünya kadar yer var.
Ya düşündük, düşünmedik değil.
Orada sen oturma. Bak, erdemliktir. Eğer ki kahraman olurdu. Sen orada oturmayacaktın. Çocukları orada oturacaktın. Sen yönetimle beraber, hocalarla beraber şurada otur, yerde otursan var ya, Türkiye seni konuşurdu.
Yere oturacaktın.
Zonguldak'ın değeri bir kat daha.
Biz de hep beraber alkışlardık burada.
Heh, öyle bir şey yok. Sen orada oturuyorsun, şuraya bak. Belki de eli cebinde oturmuşsun çocuklar. Aynı bir sığınmacı gibi orada oturuyorsun. Sen öbür tarafa geçiyorsun. Orada beraber. Senin yediklerin acaba onlar aynı mıdır? Bir onu da benden şüpheliyim ben.
Ya konuşma şekline bakar mısınız ya? Eli cebinde, mikrofon elinde, depremzedeler önüne oturmuş.
Ya, böyle bir şey yok. Şuraya bak ya. Şuraya bak. Dünyaya bizi rezil ettiniz. Türkiye'ye rezil ettiniz. Hala da o koltukta oturuyorsun. He.
Şimdi, şimdi bu Bugün siz de yazmışsınız, biz de yazmıştık o haberi. Ben de bugün yazmış olduğum haberden dolayı bugün savcılığa da ifade verdim. Benim hakkımda da şikayette bulunmuş Sayın Rektör. Şimdi bu aynı rektör, bizim bu rektör, bu depremzedeler yerde oturup başlarında yemek yiyen, masada oturan rektör, depremzedeler için yardım topluyor üniversite için. Çok güzel bir şey. Bülent Ecevit Üniversitesi bir araya gelmiş, yardımları topluyorlar. Tabii ki toplanması da güzel yapıyorlar.
Kampüse koyuyorlar, kampüste geliyorlar.
Tıra yüklüyorlar bu rektör beyefendi ve yanındakiler tıra da yükletiyorlar. Ve senatoyu topluyor rektör. Diyor ki bu tırların deprem bölgesine gidebilmesi için mazot parasına ihtiyaç var.
Evet.
Bir mazot parası toplayacağız arkadaşlar diyor. Bütün diyor, herkes diyor mazot parası verecek diyor. Bak vereni de vermeyeni de not alıyorum diyor. Bakayım diyor kim ne kadar verecek diyor. Tabii ki senato.
Gücüne göre versinler diyor. En az veren, en az veren iki yüz lira veriyor.
Tabii ki herkes yani herkes gücüne versin ama makamına da göre versin diyor. Şimdi alttaki yüksek, yukarıdakiler yüksek versin diyor.
Tabii. Gücüne göre diyor yani. Tabii.
Yani orada da bir aba altından sopa gösteriyor oradaki şeylerini. Ve daha sonradan bu sayın rektörümüz bizim e, bir yerde bu mazot parasını ayarlıyor. Tabii orası da bilmiyoruz. Orayı da savcılık sorar kendisine. Çünkü şöyle de bir durum var. Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre hiç kimse para toplayamaz depremzedeler için. Altını çiziyorum. Depremzedeler için kararnameye göre hiç kimse ben şuraya yardım yapacağım, bana para ver, bana para ver, kimseden para toplayamaz. Ama Sayın Rektör tabii ki bunu unutmuş. Sayın Rektör bunu gitmiş senato üyelerinden işte üç milyondan, dört milyondan, beş milyondan toplamış. Yaklaşık iki yüz otuz sekiz bin lira para toplamış.
Benim bildiğim tabi şey, duydum yüzde yüzde otuz.
Yok, ben bugün savcılıkta öğrendim.
Ha.
Savcılıkta çünkü bu konuyla ilgili ifade verdiğim için de rahat da konuşabilirim.
Ha. Ha.
Ee, iki yüz otuz sekiz bin lira, yani iki yüz otuz yedi bin lira, iki yüz otuz yedi bin sekiz yüz lira, hatta net rakam vereyim. Öyle bir para toplanmış. Tabii ki bu e, rektör bey daha sonra bu mazot parasını bir yerden bulmuş. Üç gün sonra senatoyu karşısına bir daha toplamış. Demiş ki arkadaşlar demiş ya ben demiş sizden demiş depremzedelere gidecek tırlar için mazot parası topladık ama biz bir yerde yanlış yaptık. Ben bu mazot parasını topladım. Başka bir yerden bir şekilde hallettim. Ama demiş tabii ki sizin de bu vermiş olduğunuz paraları ben size geri verecek halim yok. Ben de demiş sizin bu paralarınızı üniversitenin vakfına yatırıyorum. Şimdi biz bu haberi duyduk. Tabii biz şunu bilmiyoruz. Tabii ki de kontrol altında da şey yazmışlar. Depremzedelere kullanılmak üzere. Ya kardeşim depremzedeleri kullanacaksan bunu git AFAD'ın hesabına yatır. Bunu git ee, Kızılay'a yatır, Kızılay'a yatır.
Kızılay'ın hesabına yatır. Getir vali bile, vali beye ver.
Sen, sen, sen milletin parasıyla ne hava atıyorsun ya? Milletin parası, milletten parayı toplamışsın.
Şeye yatırıyorsun, vakıfa yatırıyorsun. Vakıf milletin adına gidecek, yatırdım onu da bilmiyoruz. Onu da vakıf da onu da şöyle yapması lazım. O parayı aldıktan sonra vakıf da kendi hesabından onu bir yere aktarması lazım.
Ya ne
Her hafta çarşamba günü Elmas Televizyonu ekranlarında yayınlanan Zonguldak'ta Neler Oluyor programının konuğu Hürdüş'ün gazetesi imtiyaz sahibi Lokman Gül olurken programın bir bölümünde deprem bölgesinde çalışmalara katılan Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan'ın yapmış olduğu basın toplantısındaki sözleri konuşuldu. Elmas T V Haber Müdürü Ergin Özkul, Ömer Selim Alan'ın hakkında haber yapan basın mensupları için söylediği hakaret dolu sözleri eleştirirken Ömer Selim Alan'ı samimiyetsiz buluyorum dedi.
Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, Zonguldak Belediye Başkanı sizin dediğiniz gibi şey, Kozlu Belediye Başkanı Ali Bektaş ve Kilimli Belediye Başkanı e, Altun beraber bir basın toplantısı yaptılar. Nasıl gördünüz o toplantıyı? O toplantıyla ilgili
Ben toplantıyı geldim. Ben doğru gitmezdim.
nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, siz de oradaydınız, gördüm ben sizi.
Geldim. Toplantı güzeldi. Selim Alan'ın konuşması çok güzeldi. Yapılan icraatlarını, yaptıklarını, şeylerini falan güzel. Ali Bektaş'ı bir kez daha kutluyorum. O da anlattı. İşte dedi ya ben e, kağıttan okuyacağım dedi. Şey yapmasın yarın çünkü bazı şeyleri eleştirilere falan. Güzel söyledi. Onu takdir ettim. Bu depremden önce bazı girişimlerde bulunmuş. Ondan sonra Kilimli Belediye Başkanı'na geçti. Kilimli Belediye Başkanı konuşmaya başlayınca benim şeylerim, modum düştü. Ya bunları konuşsan yaptıklarını, bazı şeyleri anlat. O yok birisi düşmüş, gayet çalışıyor, Allah razı olsun demişti öbürü.
O hikayeyi anlatmaya başladı.
E, ya, ya o da siyasete girme bak.
Yani oradaki yaşananları anlatmaya başladı. Evet.
Bunlar ne güzel konuştu. Sen siyasete giriyorsun.
Ama abi şöyle bir şey diyeyim size. Yani Ömer Selim Alan'ın şu V I P araç mevzusu falan vardı ya. Onunla ilgili yani e, orayı ben biraz şey yapmadım. Çünkü niye biliyor musun? Yani ağır ithamlarda e, namussuz, şerefsiz bilmem ne falan bunlar bulunması.
Bak ona ben onu şey yapmıyorum.
Bakın şimdi burada ne oluyor biliyor musunuz abi?
Ben oradan çıktım.
Evet.
Ben o e, Kilimli Belediye Başkanı Altun konuşmaya başladı.
Hmm.
Yanlış konuşmaya başladı.
Yani siz orada yoktunuz o zaman.
Siyasete girdi. Siyaset yapmayacaksın. Bir yerlere yaranmayacaksın. Siyaset yapmayacaksın. Yani orada diyeceksin biz bunları bunları gördük. Milletimiz sağcısı, solcusu, C H P'lisi, M H P'lisi, şusu busu herkes yanımızda oldu. Yardım etti eğer yaptıysalar. Biz de arkadaşlarla beraber hasbelkader elimizden gelince işte belediye başkanı anlattı, il başkanı şey, Kozlu anlattı. Biz de bunları bunları yaptık. Allah bunların beterinden sakladı. Bundan sonra da hala yapacağız. İlçemizde mağdur insanlar var. Gelen afetteki bunlar diyeceksin. Sen tuttun. Ele siyaset yapmaya kalktın. Benim modum attı ve çıktım tabii. Ondan sonra soru cevap şöyle girince bu mevzular oldu.
Soru cevap girmedi. Soru cevaba girmeden Ömer Selim Alan bu V I P araçla ilgili e, düşüncelerini kendisi bir şekilde açıklamaya başladı ama yani ben burada tabii ki kendi de haklı olabilir. Diyor ki biz de insanız diyor. Biz de diyor etten kemikten yaratıldık diyor.
Ama şöyle bir şey demek lazım. Abi başkan, yani bizim, bizden büyüktür, benden büyüktür abi diyebilirim ona. Yani Sayın Başkan, senin hakkında neler yazdılar be. Sana neler söylediler be. Yani keşke onlara da aynı tepki verebilseydin Sayın Başkan. Şimdi adam sana böyle böyle yapmış olabilir. Belki bak o haber ilk bana geldi. O V I P araştırıyor. Ben dedim ki bak bu haber şu anki dedim politikamıza, bizim haber politikamız bu haber uymaz. Bize uymaz dedim. Çünkü deprem var dedim, acılar var dedim. Ee, zaman bak bu haberi de yapan da kimdir? Benim zaman zaman e, Elmas Televizyon ekranlarında da yayın yaptığım meslektaşım, sevdiğim de bir abim Mustafa Özdemir'dir. Yani ben onu kendisine söyledim. Abi dedim hani bu haber, bak bu haber bana da geldi, ben bu haberi yapmadım mesela dedim. Tamam onun fikridir, onun anlayışıdır, yapmıştır kendisi ama bu söylemler, bu ithamlar çok fazla şöyle, şimdi yani bunu eleştirsin dersin ki ama şunu diyemezsin.
İthamlar ayrı. İthamlar benim.
Bu şöyle şöyle olmaya başladı bu iş. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a örnek alıyorlar. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da çıkıyor, namussuzlar bilmem ne falan diyor, işte bunu yapanlar şöyle diyor. Bir anda orada bence gaza da geldi. Böyle kelimeler kullandı kendisi. Yine aynısını ben basın toplantısında beklemiyordum böyle kelimeler kullanmasını. Ama aynı kelimeleri orada da kullandı. Ama şimdi siz bunu derseniz, ama ben de şimdi Sayın Başkanım, ben de size derim ki başkanım bak sizle ilgili daha neler yazdılar be. Keşke bu lafları, bu kelimeleri onlara da kullanabilseydiniz. O zaman size de biri der ki, çıkar bir de der ki başkan sen de dört buçuk ay çalışmayan özel kalem müdürüne belediyenin para verdin, maaş verdin, çalışmayan bir adama maaş verdin, milletin parasını yedirdin. O zaman sen de mi böylesin der? Olmaz. Yani işte bu ithamlar, kullandığımız dil çok önemli. Ne güzel ya, ne güzel. İşine geldiği zaman belediye başkanı çıkacak, sevmediği bir gazeteciye namussuz, ahlaksız, şerefsiz kelimeleri kullanabilecek ama kendi ailesini, kendi ailesinin bireylerini, ya namus da bu. Yazan birine ağzına çıkmayacaksın. O zaman bize deriz ki Sayın Başkan neden korkuyorsun?
Herkes.
Bu kelimeleri ona da kullan. Alkışlayayım ben de seni. Hadi başkan, hadi başkan göster bize kendini. Hadi ben de seni alkışlayayım, ben de seni öveyim başkanım. Diyeyim ki Sayın Başkanım yemin ediyorum bir tanesiniz. Bu saatten sonra ben de sizi destekliyorum. Adamsınız diyeyim. Ama diyemezsin. Çünkü korkuyorsun. Ha, şimdi seni tehdit etmeyene, sana şantaj yapmayana, sana aba altına sopa göstermeyene çıkacaksın, namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz kelimeleri kullanabileceksin. Ama senin ailenle ilgili, özel hayatınla ilgili yazılar kaleme alana bir tane böyle bir kelime konuşamayacaksın. O zaman ben senin samimiyetini sorgularım Sayın Başkan. Ben kusura bakma, benden büyüksün, benden yaşlı olarak da büyüksün ama abi de derim ben sana, başkan da derim ama bu konuda haksızsın, şöyle haksızsın. Evet, yapılan haber doğru mudur? Tasvip etmiyorum. Ne?
Ben gittim haberi yapan Mustafa Özdemir'e kendim söyledim. Ya abi dedim, ne yapacak dedim, Murat yüz otuz bir ile mi gideyim? Ben belediye başkanıyım ya, bir de tek başıma değilim ki, üç tane belediye başkanıyım ben ya. Ben belediye başkanı olmuşum. Gideceğim tabii ki ya.
Ya gelirse helikopterle gider. Kimse ilgilendirmez.
Ya gide, abi gideceğim, ben belediye başkanıyım. Ha ne olur? Belki depremzedeler orada çadırda soğukta kalırken onların arabada kalması olmaz. Belki o da yanına bir çadır alsa onlarla birlikte kalabilir.
Ya abi üç, üç tane adamla gidiyorsun.
Ama şöyle bir şey diyeyim sana.
O da, o da kaç gün oluyor.